Merhabalar Oktan Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Ben de iyiyim. Sorularımız hazır. Hemen başlayalım.
Lütfen.
Avrupa Birliği nakit ödemelere sınırlama getirecek. Nakit para kalkacak mı?
3 yıl içerisinde yürürlüğe girmesi planlanan bir şey bu, hemen değil. 10 bin euro üzeri artık nakit ödeme yapılamayacak. Plan bu. Avrupa Parlamentosu bu yönde bir karar aldı. Tabii şöyle işliyor. Her ülke yeniden aynı kararı kendi parlamentoları da işte yasalarıyla, yönetmelikleriyle alıp uygulamaya sokmak zorunda. Bunun için 3 yıllık bir süre verdiler. 3 yıl sonra planlanan şey bu. Yani 10 bin avronun üstünde herhangi bir nakit ödeme yapılamayacak. Bana göre makul bir karar. Çünkü 10 binin üzerinde bir şey alıyorsanız zaten bu önemli bir şeydir ve bu paranın kaynağının nereden geldiğini merak etmek yetkililerin, işte maliyenin önceliklerinden bir tanesidir. Böylelikle kara para transferini ve vergi kaçakçılığını önlemeyi amaçlayan bir düzenleme. Nakit para tamamen kalkacak diyemeyiz ama uzun vadede nakit para kullanımının sınırlandırılacağını söyleyebiliriz. En azından büyük ödeme için. Zaten pandemi sonrası da her yerde kartla alışverişler yaygınlaştı. Eskiden Almanya'da birçok yerde kart geçmezdi. Şimdi birçok yerde nakit para geçmiyor. Ben kart geçmez diye pek bir levha göremiyorum. Yine var ama az. Ama nakit para geçmez diye birçok yerde levha görüyorum. Bunlar vergi kaçakçılığını engeller. Paranın kaldırılmasını işte Bill Gates'in çip takma operasyonlarına bağlayan bir teori var ama ben onun biraz zorlama olduğunu düşünüyorum. Bence paranın kalkması vergi kaçakçılığının engellenmesi açısından doğru bir şey. En azından çok büyük ödemeler için bu mantıklı olur diye düşünüyorum.
Avrupa Parlamentosu seçimleri haftaya. Bu seçim önemli mi?
Tabii ki önemli. Şöyle, biraz evvel izah ettiğimiz olayı zaten Avrupa Parlamentosu hayata geçiriyor. Yani bu Avrupa Birliği'nin aldığı bir karar. Avrupa Birliği bizim hayatımızda bu kadar etkili ve önemli kararlar alabiliyor. Üye ülkeleri buna zorlayabiliyor. Her ne kadar Macaristan gibi, Polonya gibi bazı ülkeler demokratik açılardan sıkıntılar çıkarsalar da Avrupa Birliği'nin genelinde, özellikle Kara Avrupa'sında, Almanya'da, Fransa'da, işte İtalya'da, İspanya'da bu kararlar hemen kabul edilir, uygulanır. Zaten birlikte alınan kararlardır. Avrupa Parlamentosu da en az yerel parlamentolar kadar önemlidir. Tabii ulusal parlamentolar daha önemlidir. Ancak Avrupa Birliği Parlamentosu da önemlidir. Bu iki yerde merkezi olan bir kurum. Brüksel'de ve Strasbourg'da her hafta 3 hafta boyunca Brüksel'de toplanırlar, Brüksel'de çalışırlar. Ayda bir haftaysa Strasbourg'da çalışırlar Avrupa Parlamentosu milletvekilleri. Bir de Avrupa Konseyi var. O Türkiye'nin de üye olduğu bir konsey. O sadece Strasbourg'dadır. Onlar sadece Strasbourg'da çalışır. Dolayısıyla bu seçimlere katılmak, oy kullanmak bizim için çok önemli. Bir de gövde gösterisidir. İşte faşistler ne kadar oy alacak, sol partiler, demokratlar ne kadar oy alacak. Bu bir sonraki seçimlerin, özellikle Eylül ayından itibaren Almanya'da bir yerel seçim zinciri, furyası başlayacak. Burada da bir gövde gösterisi olur. Genelde bu işler rüzgara bakar. Bir seçimi sol kazanırsa diğer seçimi de sol kazanır diye beklenir. Halk da ona göre konumlanır. Pozitif etkisi olur. Eğer aşırı sağcılar kazanırsa bizim için iyi olmaz. Bu yüzden Alman vatandaşları oy kullanabiliyor. Avrupa Birliği vatandaşları nerede yaşarlarsa yaşasınlar oy kullanabiliyor. Bir de şu önemli, Avrupa Parlamentosu seçimlerinde 16 yaşından itibaren oy kullanılabiliyor. Zaten evlere zarflar geldi mektupla oy için. Bana da geldi. O zarfı açtığınız zaman sağ üstte bir QR kodu var. Onu telefonunuza okutuyorsunuz. Bir link açılıyor. Oraya işte doğum tarihinizi yazıyorsunuz. Gönder diyorsunuz. Evinize bu sefer seçmen belgeleri geliyor. Oradan direkt oy verip onu postaya vererek oyunuzu kullanabiliyorsunuz. Bu yüzden ben oy hakkı olan 16 yaş üzeri tüm Avrupa Birliği vatandaşı izleyicilerimizi, dostlarımızı, kardeşlerimizi mutlaka ama mutlaka oy vermeye davet ediyorum. Hangi parti, bana soruyorlar hangi partiye verelim. Siz kendinize göre karar vereceksiniz. İşte bir şirketiniz varsa, milyonlar kazanıyorsanız, yüz milyonlar kazanıyorsanız sağ partileri tercih etmeniz daha doğrudur. Çünkü onlar ne derler? İşte vergiler yüksek kazançlılar için çok fazla olmasın, servet vergisi gelmesin, sosyal yardımlar az olsun, işte işçinin hakları iyi olmasın derler. Ama eğer işçiyseniz, az kazanıyorsanız, işçi sınıfına mensupsanız bu durumda zaten sol partileri tercih etmeniz daha mantıklı olur. Çünkü onlar da aynı şekilde işçi haklarını savunurlar, asgari ücretin artmasını savunurlar, servet vergisini savunurlar, emeklilik yaşının düşmesini, erken emekliliği savunurlar. Bu yüzden herkes kendi konumuna göre karar vermeli. Zaten şuna oy ver, buna oy ver gibi bir şey söylemeyi de ben hiçbir zaman doğru bulmuyorum. Genel olarak herkesin kendi aklı var, kendi konumuna göre haberlere bakacak, açıklamalara bakacak, kendi kararını verecek. Bizim söylememiz gereken şimdiden sonuçlar hayırlı olsun. Tabii aşırı sağcıların mümkün olan en düşük oyu almalarını da inşallah temenni ediyoruz.
Almanya'da sürekli yağmur yağıyor. Sel tehlikesi var mı?
Yağmurlar hakikaten son dönemde çok dengesiz de yağmaya başladı. Almanya zaten çok yağış alan bir ülkedir. Bu sene ciddi yağmur yağdı ve toprak doydu. Bu yüzden sel tehlikesi var. Meteoroloji bunu sürekli açıklıyor ama her yerde değil. Yani tüm ülkede değil. Bazı eyaletlerde mesela Bavyera, Baden-Württemberg, kısmen Hessen, Saarland'da, Rheinland-Pfalz'da zaten çok ciddi bir sel felaketi olmuştu hatırlarsınız 2021 yılında. Bu bölgelerde yine dikkatli olmak lazım. Özellikle Bavyera eyaletinde Günzburg bölgesi için bir felaket uyarısı yapıldı. O bölgelerde yaşayan vatandaşlarımız dikkatli olsunlar diyeceğim de ne yapacaklar onu da bilmiyorum. Meteoroloji dikkatli olun diyor. Ne yapabilir vatandaş? Evde oturup bekleyecek. Bodrumu su basıyor. Onu çıkarmaya çalışacak vesaire. Yani gidip de yağmuru durduracak hali yok. Önlemleri bu noktada yetkililerin alması lazım. Ama doğal afetlerde çok bir şey de yapamıyorsunuz. Yani sel birçok şeyi değiştirdi. Özellikle o 2021'deki felaketten sonra Dengeler değişti. Hatta siyasetin kaderi, ülkenin kaderi değişti. Çünkü CDU hatırlarsanız anketlerde açık ara önde gidiyordu. Ama CDU'nun başbakan adayı Armin Laschet o sel felaketi ziyareti esnasında yapılan bir espriye güldü. Güldüğü anda Almanya'da siyasi dengeler alt üst oldu. Bambaşka bir seçim sonucu çıktı. SPD birinci parti oldu. Yani Alman seçmenler en ufak bir olaya o kadar sert ve çabuk tepki veriyorlar ki birdenbire seçimin kaderi değişebiliyor. Mesela bizde bu yok. Biz daha çok takım tutar gibi, işte sanki Fenerbahçe, Galatasaray, Göztepe destekler gibi siyasi parti destekliyoruz. Yani yensen de yenilsen de taraftarın seninle gibi, ne olursa olsun diyoruz, biz bu partiyi destekliyoruz. Efendim yolsuzluk var, işte siz de şunu yapmıştınız diye cevap veriyoruz. Bu doğru değil. Bunu yapmamamız lazım. Bizim olaylara göre, kendi duruşumuza göre, kendi bakış açımıza göre konum alıp bu siyasi olaylarda gerekirse parti değiştirebilmemiz lazım. Gerekirse partinin içerisindeki yöneticileri değiştirebilmemiz lazım. Ve hep söylüyorum, eğer siyasetle siz ilgilenmezseniz ilgilenenlerin kaderini yaşarsınız. Ama maalesef biz oy vermeye bile gitmiyoruz. İşte seçime katılım %60, %65'lerde ama göçmen kökenlilerde oy verme oranları %20, %25'lerde. Aşırı sağcılar çok iyi örgütleniyor, çok iyi gidiyorlar, seçimler için çalışıyorlar. Bizim de bunu yapmamız lazım, yapmak zorundayız. Siyasetçileri sevmeyebilirsiniz ama maalesef siyasetten başka bir çıkış yolu da şu anda görünmüyor.
Hessen eyaletinde okullarda Türkçe ders olmayacak. Neden?
Eyalet parlamentosu, hükümeti daha doğrusu bu yönde bir karar aldı. Bir pilot proje vardı. Türkçe işte zorunlu seçmeli ders statüsünde okutulacaktı. Bu SPD'nin ısrarıyla gündeme geldi. Ama sonra SPD de bunda çok ısrar etmedi. Bunun iki sebebi var. Birincisi, Almanya Türkçeyi sevmiyor, istemiyor. Yani bizim Türkçe konuşmamızı Almanya bir devlet politikası olarak istemiyor, desteklemiyor. Yani Türkçe unutulsun, herkes Almanca konuşsun. Bizim isimlerimiz farklı olabilir, biz Müslüman olabiliriz. Bununla ilgili hiçbir sıkıntıları yok. Sadece Almanca konuşmamızı istiyorlar. Tabii bizim Almanca konuşmamız, çocukların özellikle Almanca konuşması bu ülkede yaşıyorsanız şart, olmazsa olmaz. Mutlaka ama mutlaka Almancamızın bizim ana dil seviyesinde olmamız lazım. Ama herkesin ana dilini öğrenmek hakkıdır. Herkesin ana dilini korumak yükümlülüğüdür. Çünkü dili olmayan toplumlar kaybolurlar, asimile olurlar. Birkaç yüzyıl sonra isminiz farklı olur. İşte derler ki senin adın neden böyle bir değişik? Çocuğunuzun çocuğu, torununuzun torunu muhtemelen adı da değişir onun o döneme kadar. Der ki galiba benim dedelerim Türkiye kökenli olabilirler der. Ama dili konuşursa olmaz. Bir toplumu bir arada tutan şey her zaman dildir. Bizim de bu yüzden kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapsın dilimize burada sahip çıkmamız lazım. Bu dili iyi konuşmak için iyi okuyup yazmak lazım.
Mutlaka ama mutlaka Türkçe kitaplar okunması gerekiyor. Sadece dizi izleyerek bir dil öğrenilmez. Sadece evde konuşarak bir dil öğrenilmez. Bu yüzden okumaya teşvik etmemiz lazım. Özellikle çocukları, çocuğa oku derseniz okumaz. Siz okursanız sizden görür, size özenir, okur. O yüzden buna dikkat etmesini rica ediyorum vatandaşlarımızın. Bir sebebi de şimdi siyasetçiler tabii buna mesafeli, istemiyorlar Türkçe derslerini ısrar üzerine. İşte lobi yaparsanız, bastırırsanız mecbur kalır, kabul ederler. Mesela Ukraynaca'yı getirdiler. Bu sene Ukraynaca Almanya'da okullarda zorunlu seçmeli ders olarak okutulacak. Hessen eyaletinde sadece 20 bin Ukraynalı öğrenci var. Ama onlar bir tehlike, bir risk olarak görülmüyor. Biz çok daha kalabalık bir grubuz, çok daha eskiyiz, çok daha örgütlüyüz, tırnak içerisinde söyleyeyim. Bu yüzden risk olarak görülüyoruz. Siyaset bu yüzden Türkçe'ye mesafeli, bu ayrı. Bu arada aynı şey Kürtçe için de söyleyebilirim. Kürtçe de bizim halkımızın önemli bir bölümünün ana dilidir. Kürtçenin de aynı şekilde okullarda okutulması, öğretilmesi lazım. Hem burada hem Türkiye'de herkesin ana dilini konuşma, öğrenme, öğretme hakkı vardır. Biz buna en baştan saygı duyacağız. Kendimiz için istediğimiz bir şeyi diğer azınlık grupları için de isteyebilmeliyiz. Onu da not olarak söyleyeyim. Şimdi iğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır derler. Çuvaldızı hemen başkasına batırdık, iğneyi de kendimize batıralım. Hessen eyaletindeki bu pilot proje esnasında Türkçe derslerine kaç kişi katılmış biliyor musunuz? Sadece 35. Sadece 35 öğrenci Türkçe dersine kayıt yaptırmış. Eğer böyle yaparsanız siyasetçilere de çok güzel bir malzeme, fırsat verirsiniz. Onlar da derler ki bu derslere ilgi yok. Bu yüzden biz bu dersleri kapatıyoruz ve hiçbir şey diyemezsiniz. Maalesef durum bu. Bizim ilgi göstermemiz lazım. Burada sivil toplum, demokratik kitle örgütleri görevini yapmadı. Zaten çok etkisizler. Doğru dürüst bir birliğimiz en başından beri yoktu, hala yok. Diğer taraftan yetkililer, kamu görevlileri de zannederim bu noktada zayıf kaldılar. Biraz daha etkili çalışılabilirdi. Bu derslere yüksek düzeyde katılım sağlansaydı bu derslerde iptal olmaz. Aileler aynı şekilde muhtemelen Türkçe öğrenilmese de olur, olmasa da olur. Çocuk zaten Türkçe biliyor, dizilerden öğreniyor diye düşünmüş olabilirler ama tekrar edeyim, bir dili dizilerden, filmlerden asla öğrenemezsiniz. Mutlaka ama mutlaka o dilde okuyup yazmak lazım. Bir dil okulda öğrenilir, başka bir yerde öğrenilmez. Öbür türlü konuşursunuz ama o dile asla hakim olamazsınız. Ki maalesef gençlerin şu anda en büyük sorunu Almanca değil, burada Türkçe. Türkçeyi bilmiyorlar, Almanca iyi konuşuyorlar. Ben hiçbir dil konuşamayan onlarca insanla karşılaştım. İşte hepsini yarım yamalak konuşanlar var. Bu yüzden Türkçe'ye bizim özel önem, ihtimam göstermemiz lazım ve bu dilde okuyup yazmak lazım. Umarım siyasetçilerimiz bir an evvel bu durumun toparlanmasını ve yeniden Türkçenin tüm okullarda zorunlu seçmeli ders olarak okutulması için ellerinden geleni yaparlar diyelim.
Son soruma geçiyorum. Avusturya'da postalar evin içine bırakılacak. Bu nasıl olacak?
Evet, çok ilginç bir haber. Avrupa'da posta idareleri oldukça yenilikçi. Mesela Almanya'da eğer yanınızda posta pulu yoksa app üzerinden, Deutsche Post'un app'i üzerinden hemen girip ödeyip bir şifre alıyorsunuz. O rakamları mektubun üstüne yazarsanız hemen atarsınız posta kutusuna gider. O pul yerine geçer. Hatta tatile giderken şöyle bir uygulama var. Eve gelen mektubun fotoğrafını çekiyor postacı. Ama içini değil, dışını. Fotoğrafını çekip size gönderiyor. Siz de diyorsunuz ki ya kimden mektup gelmiş onu görebiliyorsunuz. Böyle bir servis de var Alman Posta İdaresi'nde. Avusturya bunu bir adım öteye götürdü. Kargo sistemi için geçerli bir özel kilit yaptırılacak. Yanlış hatırlamıyorsam 289 avro diye hatırlıyorum ama yani 250-300 arası bir şeydi. Bunu öderseniz postacı sizin evinize o özel kilit sistemiyle girebilecek. Ve kapıya, koridora paketinizi bırakıp çıkacak. Sistem bu, plan bu. Bu şimdi yapılacak bir şey. Genelde ben hep şu seçeneği işaretlerim. Deutsche Post'ta, DHL'de var o. İşte ben evde yoksam kapıya bırakın gidin ve oraya daha evvel çok da değerli olan bazı paketleri de ben bıraktırdım. Bugüne kadar çok şükür hiçbir zaman çalınmadı. Apartmanın içine koydukları zaman hiçbir zaman bir sıkıntı yaşamadım. Bu diğer bana göre gerek yok evin içine koymalarına. Ama eğer böyle bir güven problemi varsa olabilir. Mesela Türkiye'de bu çok iyi işler ama Türkiye'de kim güvenir verir kargocu anahtarını onu da bilmiyorum. Burada olsa ben bunu deneyebilirdim. Güven çok önemli bir maliyettir ekonomide. Güvenirseniz hızlı hareket edersiniz. Postacıya güvenirseniz evinize bırakır çıkarsa o paket gitmez gelmez yeniden. İnsanlar daha fazla çalışmak zorunda kalmazlar ve tasarruf olur. Benzinden, depodan, bir sürü maliyetten tasarruf olur. Ekonomi daha hızlı işler, daha hızlı ilerler. Bu posta idaresini zaten geliştiren, posta pulunu bulanlar da Avrupalılar. İngiltere'de 1840'larda icat edildi posta pulu. Eskiden şöyleydi. Bir mektup yazdığınız zaman mutlaka onu alıcı öderdi. Siz gönderirken onun ücretini ödeyemezdiniz çünkü posta pulu diye bir sistem, bir servis yoktu. Öyle bir fikir yoktu. Kasabalara postacı gelirdi. Elinde bir borazan olurdu. O borazanı çalardı ve herkes toplanırdı. Acaba bana mektup geldi mi diye. Bu esnada yine bir kasabada bir genç kız mektubun birini alıyor ve parasını ödemiyor. Parasını ödemediği için de postacı ona mektubu vermiyor. Yani ona mektup gelmiş ama parasını ödemediği için mektubu alamıyor. Bir milletvekili tesadüfen orada ve bu olaya şahit oluyor. Diyor ki ben bu genç kızın mektubu nişanlısından gelmiş. Parasını ödeyeyim. Ödüyor ve kıza mektubu hediye ediyor. Diyor ki buyurun ben parasını ödedim. Lütfen mektubunuzu alın. Kız da diyor ki çok teşekkür ederim beyefendi ama gerek yoktu. Çünkü diyor biz para ödememek için nişanlımla mektubun üstüne koyduğumuz bazı işaretlerle bu şekilde haberleşiyoruz.
Milletvekili ondan sonra Londra'ya gidip bir yasa tasarısı hazırlıyor ve posta pulu fikrini ortaya atıyor. Posta pulu icat ediliyor. Bundan sonra diyorlar 1840'tan itibaren herkes mektubu gönderirken onun üstüne pulunu yapıştıracak, parasını ödeyecek. Fikir böyle çıkmıştır. Bir anekdotla bitireyim müsaade ederseniz. Şimdi bizim ünlü şairlerimizden Ahmet Arif çok az şiiri vardır ama hepsi birbirinden güzeldir. Leyla Erbil'i çok seviyordu. Bir gün Diyarbakır'da o çok da güzel bir kitabı var. Leyla Erbil'e yazdığı mektupların derlendiği. Onu da tavsiye ederim okumak isteyenlere. Diyarbakır'da bir gün mektup yazıyor. Leyla Erbil'e gönderecek ama cebinde hiç parası yok. Parası olmadığı için gidiyor birkaç saat hamallık yapıp posta pulu parasını çıkarıyor ve pulu mektubun üstüne yapıştırıp Leyla Erbil'e gönderiyor. Aşkına da karşılık alamamıştı. Şöyle demişti o mektupta: sadece hamallar ve bilginler dedikodu yapmaz. Çünkü işleri müsaade etmez. Ama işte artık böyle şeyler pek kalmadı. Sevdiğiniz zaman sevdiğinize bir mektup yazabilmek için gidip saatlerce hamallık yapabildiğimiz dönemler vardı. Oradan buraya geldik. Çok az şiiri çok uzun dönemde yazmıştır ve bir tanesi mesela çok meşhur. Onun çok da güzel bir bestesi var. Maviye, maviye çalar gözlerini. Bu mısrayı yazıyor. Maviye, maviye çalar gözlerin ve sonra bekliyor. Bir türlü yazamıyor gerisini. Senelerce bekliyor. Tam 17 sene sonra gerisini yazıyor. Yangın mavisine rüzgarda asi.